Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Sınava sayılı günler kaldı. Biz bazı konuları kısaca göz atmak istiyoruz hatırlamak amaçlı. Kıyı tipleri gençler, Türkiye'de toplam altı tane kıyı tipimiz var. Birincisi gençler enine kıyımız. Dağlar Ege bölgesi denize dik uzanıyor. Kıyı girinti ve çıkıntı bu yüzden çok fazla olmuş parçalandığı için. Kıyıdaki nemli iklim içer, içeri kadar rahatlıkla girebiliyor. Yine içeriye arkadaşlar ulaşım rahatlıkla sağlanabiliyor, tamam mı? Bunu unutmayın. Ege'de arkadaşlar enine, baş harfleri aynı bakın. Ege bölgesinde gençler enine kıyı tipi, tamam mı arkadaşlar? Bunu unutmuyorsunuz. Peki Karadeniz ve Akdeniz'de ise arkadaşlar dağlar kıyıya paralel uzandığı için boyuna kıyı tipini görüyoruz biz. Şu kıyılarda boyuna kıyı tipini görüyoruz. Burada dağlar denize paralel uzandığı için kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım zor ve geçitlerle sağlanıyor arkadaşlar. Peki ikinci kıyı tipimiz boyunaydı. İki boyuna dedik arkadaşlar. Peki üçüncü kıyı tipimiz ne? Riya'mız arkadaşlar. İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı arkadaşlar. İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı ve Muğla'daki Gökova Körfezi arkadaşlar Riya. Yani eski akarsu vadilerinin sular altında kalmasıyla oluşuyor. Oluşumunda epirojenizin etkisi var. Dördüncü kıyı tipimiz limanlı kıyı tipi gençler. İstanbul'daki Terkos Gölü yani Durusu, Büyük ve Küçükçekmece gölleri bu şekilde oluşmuş arkadaşlar. Dört. Beşinci kıyı tipimiz Dalmaçya kıyı tipi gençler. Bu kıyı tipimiz Antalya Kaşkale arasında görülüyor. Ee, dağların kıyıya paralel uzandığı alanlarda vadilerin sular altında kalmasıyla dağlar ada haline geliyor. Dalmaçya arkadaşlar, Antalya Kaş. Ve altıncı kıyı tipimiz Kalanklı kıyı tipi. Bu da gençler Akdeniz'de Mersin Taşucu'nda görülüyor. Eski, daha doğrusu kanyon vadilerin sular altında kalmasıyla oluşuyor. Bu da nerede görülüyor? Mersin Taşucu'nda. Toplam altı kıyı tipimiz, unutmuyorsunuz. Türkiye'de görülmeyen kıyı tipleri ise arkadaşlar fiyort ve skayer. Bu Türkiye'nin mutlak konumu, yani ekvatora, daha doğrusu kutup uzak olduğumuz için bizde fiyort ve skayerler görülmüyor. Buzul vadilerin su altında kalmasıyla oluşuyor bunlar daha çok, özellikle fiyortlar. Haliç ve Vat da arkadaşlar özellikle okyanusa kıyısı olan gelgitin etkili olduğu kıyılarda görülüyor. Burada yazılmayan bir tanesi var arkadaşlar, onu da hatırlatayım. Mercanlı kıyı tipi, bu da sıcak tropikal sularda görülüyor. Bizim ülkemiz tropikal bölgeler almadığı için bu da Türkiye'de görülmeyen bir kıyı tipi arkadaşlar. Kısaca böyle arkadaşlar. Notlara bakabilirsiniz.